Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum herkese. İstanbul Teknik Üniversitesi Psikolojik Danışma Rehberlik Merkezi Koordinatörü Cem Demirbaş. Dünya Sağlık Örgütü'nün ilanıyla biliyorsunuz uluslararası bir pandemi salgınıyla mücadele etmekteyiz. Olağanüstü günler yaşıyoruz. Bu mücadelemizde fiziksel olarak aldığımız önlemlerin yanı sıra psikolojik olarak da sağlam olmamız çok önemli. Covid-19'la mücadelede evet Sağlık Örgütü'nün belirttiği, Sağlık Bakanlığımızın da belirttiği birçok önlemi evlerimizde, çalışma yerlerimizde uygulamaya başladık. Sürekli ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Bulunduğumuz çevrenin hijyen koşullarına uymasını sağlıyoruz. Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz. Koronavirüsünün yayılmasıyla beraber belki ondan daha hızlı olmak kaydıyla yayılan kaygı problemimiz oldu ilk önce. Şu anda herkes anksiyete, kaygı, korku, şüphe, endişe, güvensiz bir ortamın verdiği tedirginlikle mücadele etmekte. Fiziksel bağışıklığımızın kuvvetli olması çok önemli bu virüsle mücadele ederken, ancak ihmal etmememiz gereken bir şey de psikolojik olarak sağlam kalabilmemiz. Bunun için neler yapmalıyız? Ne gibi önlemler almalıyız? Birkaç önerimiz olacak size. Alışkanlıklarımız değişti, yaşam çevrelerimiz değişti. Aslında hepimiz evde, öğrenciler açısından yurtlarda yaşıyorduk. Fakat bu daha uzun süreler geçirdiğimiz alanlar olmaya başlamasıyla bizde bir takım değişikliklere sebep oldu. Alışkanlıkların değişmesi evet fiziksel olarak bizi etkilediği kadar ruhsal anlamda etkiliyor. Psikolojimizi de derinden etkiliyor. Hijyen kurallarına dikkat etmemizin yanında en önemli mücadeleyi aslında kaygıyla vermeye başlıyoruz. Kaygı, tehlikenin kaynağı belli olmayan ama başımıza kötü bir şey gelecekmiş hissinden mütevellit bir duygu durumdur. Bu virüsle beraber aslında her yer, her şey, herkes tehlikeli olarak adlandırılmaya başladı çevremizde. Bu da doğal olarak olağanüstü günler yaşadığımız şu anlarda psikolojimizi derinden etkiledi. Alışkanlıklarımızın değişmesi, bir insanın alışkanlığının tamamen belli bir süre içerisinde değişmesi ciddi bir psikolojik sorun haline gelebilir. Eğer bununla baş edemezsek depresyon ve benzeri rahatsızlıklara yakalanmamızın da katsayıları artmış oluyor. Evde vakit geçirmek, sevdiklerimize beraber olmak güzel ama bir limiti vardı eskiden. Şimdi limit yok ve sürekli evde kalmak durumundayız. Ne gibi önlemlerle baş etmek zorunda kaldığımız stresi, endişeyi, tedirginliği ve kaygıyı kendimizden uzak tutabiliriz? Bununla ilgili öncelikle doğru bilgi almak, neyle mücadele ettiğimizi öğrenmek ve bununla yüzleşmek zorundayız. Evet, medyada, internette, basın yayın organlarında takip ediyoruz. Devlet kanalları gerekli açıklamaları yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı bizi sürekli uyarıyor.
Biz belirsizlik içinde kaldığımızda bazı tepkiler vermeye başlıyoruz. En başta verdiğimiz tepki kaygılanmak. Bunun getirisiyle stres ve sinirlilik hali, agresifleşebiliyoruz. İletişim kanallarımızın olmaması sosyal bir varlık olan insanın ruhsal anlamda çöküntü yaşamasına sebep olabiliyor. Evet, bunlarla baş edilebilir mi? Edilebilir. Sadece yapmamız gerekenleri bilmemiz yeterli. Öncelikle bir kabul süreci yaşamalıyız. Bu sadece bizim başımıza gelmedi. Sadece bizim ülkemizde yaşanmıyor. Dünya mücadele ediyor bununla. Bunu kabul edebilmek için doğru bilgiye ve doğru kaynaklara ulaşmamız gerekmekte. Düzgün bir medya okuryazarlığı, belki bilim okuryazarlığı gerekiyor artık. Bilgiyi süzgeçten geçirerek, kaynağına bakarak güvenilir bir şekilde edinmemiz gerekiyor. Yanlış bilgiler, medyada dolaşan, belli olmayan, doğruluğu belli olmayan hikayeler beyin kirliliğine, bilgi kirliliğine sebep oluyor. Belki de kaygı düzeyimizi arttırıyor. Evet, felaketleştirmemek lazım durumu. Mutlaka bu günler geçecek ve daha güzel günler belki de bizi bekleyecek. Bunu biliyoruz. Ancak yüzleşmemiz gerekiyor. Şöyle örnek verebilirim. Evde yaşıyoruz ya da yurtta yaşıyoruz öğrenci olarak da. Yemek masasına oturduk. 3 kişiyiz, 4 kişiyiz ve yemek masasının başında koskocaman bir fil ya da zürafa oturuyor. Bunu yok sayabilir miyiz? Bunu görmezden gelebilir miyiz? Herhalde çok sağlıklı olmaz bu tepkimiz. Yüzleşme dediğimiz noktada burada devreye giriyor. Aslında ne geçmişle ne gelecekle uğraşmamız gereken bir dönem yaşıyoruz. Şimdi burada olmamız gereken bir an dilimindeyiz. Geçmişte çok takılıp kaldığımızda depresyon gibi bir rahatsızlığa yakalanma riskimiz artıyor. Geleceğin belirsiz labirentlerinde dolaşmaya başladığımızda ise kaygı seviyemiz giderek yükseliyor. Şu an dünyada, ülkede, mahallemizde, evimizde, okulda, her nerede yaşıyorsak şimdi burada olup ne yapmamız gerektiğine odaklanmak, bilgi edinmek, bu bilgiyi doğru ve güvenilir bir şekilde kullanmak, hayatımıza aktarmak zorundayız. Evet, bunun için çeşitli teknikler var. Öncelikle hobilerimiz vardı belki unuttuğumuz. Şimdi evdeyiz, yurttayız ya da yaşamak zorunda olduğumuz alanlardayız. Bunları belki tekrardan hayatımıza sokabiliriz. Evet, herkes öneriyor. Dizi izlemek, film izlemek, müzik, sanatın bir alanı. Hiçbir şey yapamıyorsak bile internetin nimetlerinden faydalanıp kaygı düzeyimizi düşürmek için gevşeme ve nefes tekniklerini uygulayabiliriz. Spor yapabiliriz. Fiziksel anlamda da kuvvetli olmamız gerekiyor tabii ki. Çeşitli sitelerden edindiğimiz videolar, onların rehberliğinde yapabileceğimiz, küçük alanlarda uygulayabileceğimiz, çok da spor aletine gerek kalmadan kısa dönemde uygulayabileceğimiz egzersizler hem bağışıklık sistemimizi güçlü tutacak hem de sağlam bir vücuda sahip olmamızı sağlayacaktır. Unutmamak gerekiyor. Eğer bir pandemi varsa bununla mücadele etmek hem fiziksel hem ruh sağlığının yerinde olmasını sağlamakla başarılabilecek bir şey.
Evet, sosyal ilişki alanlarımız sınırlandı. Mesafeler koyduk. Artık arkadaşlarımızla, belki ailemizle ya da sürekli beraber olduğumuz iş arkadaşlarımızla yeteri kadar vakit geçiremiyoruz. Evet, eğlenceye vakit ayıramıyoruz. Evet, dışarıda vakit geçiremiyoruz. Bunlar çok alışkın olmadığımız süreçler. Olağanüstü diyebileceğimiz bir yaşam tarzına doğru gittik. Bu hem bizim fiziksel hem ruhsal sağlığımızla birazcık oynadı. Neler yapabiliriz? Yine internetin, dijital dünyanın bize sunduğu imkanlardan faydalanabiliriz. Görüntülü aramalar, telefon konuşmaları. Evet, insan insanın sesine muhtaçtır. İnsan insana temas etmeye muhtaçtır. İnsan insanın gözlerinin içine bakmaya muhtaçtır. Bunları şu an fiziksel anlamda bir yakınlaşma çevresinde yapamıyor olabiliriz. Ama bu internet sayesinde yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Şiddetle öneriyorum. Sosyal ağlarımızı uzaktan da olsa farklı mesaj kanallarıyla tekrardan hayatımıza sokmak durumundayız. Bu hem bizi rahatlatacak, hem sevdiklerimizden güç alacağız, hem de belki onlara güç vereceğiz. Bildiğimiz, bize iyi gelen, içimizi rahatlatan, kaygıyla yaptığımız mücadelede ruh sağlığımıza olumlu katkıları bulunan aktiviteleri, pratikleri, egzersizleri mutlaka çevremizde paylaşalım. Bundan her yaş kesimi etkilendi. Her sınıf etkilendi. Hiçbir şekilde cinsiyet, kültür, din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın, pandeminin genel özelliği zaten budur. Hiçbir şekilde diğerini ötekinden farklı hissetmez. Sadece yaşayacağı bir organizma arar. Hepimiz etkilendik. Unutmamız gereken tek şey sadece bizi vurmadı. Sadece bizle uğraşmıyor bu salgın. Hepimiz eşit şartlarda bununla mücadele ediyoruz. Yalnız değiliz. Bunu unutmamamız gerekiyor. O yüzden toplumsal bilincin, dayanışmanın, yardımlaşmanın, bize iyi gelen bir şeyin herkese duyurmanın mucizevi güzelliklerinden de faydalanmamız gerekiyor. Evet, gevşeme ve nefes alma tekniklerini şiddetle öneriyorum. Yine internet aracılığıyla YouTube üzerinden ya da farklı kanallardan bununla ilgili videolar izleyebilirsiniz. Yoga, fiziksel egzersizler, meditasyon dediğimiz rahatlama seansları günün kısacık bir anında bile olsa yalnızken ya da toplu halde yapabileceğimiz, ev içerisinde kapalı alanlarda diyorum tabii ki, aktivitelerden birkaçı. Özellikle üniversite öğrencilere geldiğimizde ise evet, malum üniversite öğrencileri için tamamen olağanüstü durumlar. Hiç alışkın olmadıkları bir dönem ve evre yaşıyorlar. Onlar için belki durum biraz daha zor. Okullarından uzak kaldılar. Yurtlarda kalan öğrenci arkadaşlarımız var. Evlerine, memleketlerine giden öğrenci arkadaşlarımız var. Okulun ne olacağıyla ilgili hepsinin kafasında şüphe, endişe ve kaygı uzakta da olsak hissediyoruz. Hatta geri bildirimler alıyoruz bununla ilgili.
Ben buna bir fırsat olarak bakıyorum açıkçası. Artık kimsenin mazereti yok, bahanesi yok. Hocam vakit yetmiyor, vakit bulamıyoruz. Ders çalışmak için zaman ayıramıyorum, ödevlerimi yapmak için zamanı iyi kullanamıyorum, yetiştiremiyorum çünkü çok dar zamanlara sahibiz diye. Artık bu bahaneler ortadan kalktı. Aslında ülkemizin değil, sadece dünyanın da bilim ve akademiyle sınavı olacak bu. Ben bunun kahramanı olmanız dileğiyle sözlerime devam ediyorum. Bilime, akademiye ne kadar vakit ayırırsak, evimizde olsun, yurtta olsun, yaşadığımız alanlarda müthiş bir insanlık adına gelişmişlikle sonlanacak bu dönem. O yüzden öğrencilerden tek isteğim, tek arzumuz bu dönemlerini gerçekten bilimle, dersleriyle, akademik çalışmalarıyla ilgilenerek geçirmeleri, bunu bir fırsata çevirmeleri. Ülkemiz ve dünya belki yepyeni bir çağa, yepyeni bir bilim çağına bu seviyede başlayacak diye düşünüyorum. Dijital çağ biliyorsunuz artık çok ilerledi. İnternetin dünyada kullanımımızın artmasıyla akademi de bundan nasibini aldı. Aslında pandemisiz günlerimizde de online eğitim, uzaktan eğitim alanında yıllardır, belki aşağı yukarı 20 yıldır çalışmalar yapılıyor, uygulamalar yapılıyor. Bu gibi olağanüstü durumlarda tabii ki hem Dünya Sağlık Örgütü'nün hem de ülkemizdeki ilgili kurumların aldığı önlem okulların tatil edilmesiydi. Üniversitemiz de bu kurala uyarak online eğitime geçti. Evet, online eğitim, ben inanıyorum ki aslında bu kuşağın çok da yabancı olmadığı bir süreç. Sürdürülebilir öğrenmenin bir parçasıydı. Sizler Z kuşağı bireyleri olarak zaten online bir yaşam tarzı içerisindeydiniz. Videolar izliyordunuz, ilgi alanlarınızla ilgili birçok bilgiye online olarak dijital mecra üzerinden ulaşıyordunuz. Bunun akademik versiyonunu yaşayacağız şimdi. Bir okul düzeniymiş gibi yaşamak çok önemli, düzenindeymiş gibi yaşamak çok önemli. Uyku saatlerimizi düzgün bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Fiziksel yorgunluğumuzun olmaması adına belli saatlerde uyanıp belli saatlerde yine dinlenmemiz gerekiyor. Sanki okul devam ediyormuş gibi yaşamak burada öğrencinin başarısını temelden etkileyecek süreçtir diye bakıyorum ben. O yüzden iyi bir programa ihtiyacınız olacak. Ders saatlerini, ders takiplerini sanki İTÜ herhangi bir kampüsündeymiş gibi, yurtta kalıyormuş gibi ya da okula öğrenci evinden ya da ailenizin yanından çıkıp geliyormuş gibi bir süreç yaşamanızı öneriyorum. Bu süreci daha sağlıklı atlatabilmeniz için mutlaka yapmış olduğunuz ders programınıza sadık kalarak planı uygulamaya yönelik bir yaşam formu yaratmanız gerekiyor. Fiziki şartlarınızı tam olarak kestirememekle beraber önereceğim şey kendinize özel bir alan yaratmak, oraya çalışma alanı olarak tutmak, derslerinizi Online takiplerinizi o alanda yapmak, orayı birazcık belki de izole etmek hem konsantrasyon hem motivasyon açısından sizi kuvvetlendirecektir. Her insanın şu anda kendi motivasyonunu kendi yaratma süreci devreye girmiş bulunmakta. Bunu hem kendiniz adına hem akademik başarınız adına hem de dünyayı da ilgilendirecek bir bilim gelişimi açısından ele almanız gerekiyor. Motivasyonunuz bu olsun. Ben bu zor ve olağanüstü günlerden bilimle, akademiyle uğraşarak hem kendime hem de dünyaya bir katkıda bulunmak amacıyla yola çıktım gibi bir öncelik koyabilirsiniz hayatınıza. Motivasyon kaynaklarınız farklı olabilir. Bunlar değişkenlik gösterebilir bireyden bireye. Hiç fark etmez. Öncelikli işler listesi yaparsanız, bir hayaliniz ve ulaşmak istediğiniz bir hedef varsa aslında ne motivasyonsuz kalırsınız ne konsantrasyon bozukluğu yaşarsınız. Odaklanmak, şimdi burada olmak, kaygıdan biraz uzaklaşarak hayatımıza devam etmek akademik başarınızı mutlaka ve mutlaka ileri seviyeye taşıyacaktır. Bu süreçte daha başarılı olmak için kendinize özel bir çalışma alanı yaratmanız, sanki okula geliyormuş gibi bir program yapmanız ve o plana sadık kalmanız gerekiyor. Uyku saatlerinizi düzenleyin. Olağanüstü günler yaşıyoruz ama mutlaka okul olarak sanki okuldaymış, sanki kampüslere gelip gidermiş gibi öğrencilik hayatınızı devam ettirdiğinize odaklanın ve buna göre bir düzen oturtturun. Amfiniz artık odanızdır. Derslere girdiğiniz sınıf artık yurdunuzdur. Bunu algılamak gerekiyor. Bu programdan şaşmamak gerekiyor. Evet, online eğitim aslında Z kuşağı artı öneriler. Evet, online eğitim için okulun size göndermiş olduğu, iletmiş olduğu yönergelere uyun. Bağlantılarınızı kontrol edin sürekli. Gelen mailleri mutlaka okuyun ve haberdar olun. Mutlaka İTÜ'nün ana sayfasından ve Bilgi İşlem Dairesi'nin ana sayfasından bilgilere ulaşın. Bu online eğitimde işinizi kolaylaştıracak bilgiler olacaktır. İyi bir takip, iyi bir plana uygun kalmayla bu devreyi sıkıntısız aşacağınızı düşünüyorum. Ama öncelikli işler listesine mutlaka sadık kalarak önce yapmanız gerekenleri hayatınıza koyarak artık vakit problemimiz yok. Daha fazla vakit ayırabileceğiniz bir süre var önünüzde derslerle ilgili. İlgilendiğiniz, belki öğrenmek istediğiniz, belki zorlandığınız, daha iyi hale getirmek istediğiniz bilimsel konularla ilgili dijital mecrayı kesinlikle kullanabilirsiniz. Kütüphanemiz bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Ücretsiz ulaşımlar sağlandı. Bütün bilimsel makalelere, araştırmalara ulaşacak bir dönem bekliyor sizi. Biz size çok güveniyoruz. Bu konuda hem İTÜ'yü hem kendinizi iyi temsil edeceğinize inanıyoruz. Koronavirüsle mücadelede online eğitim sürecimizi başarıyla atlatacağımıza inancım sonsuz. Sizlerin desteklerini bekliyoruz. Zorlandığınız anlar olabilir. Verdiğimiz tepkiler çok doğal. Olağanüstü haller yaşadığımız, tırnak içinde yine belirtiyorum, bu dönemlerde kendimizi yalnız, yorgun, bitkin, tükenmiş hissedebiliriz. Farklı dinamikler, farklı maruz kaldığımız felaket senaryoları, karamsar cümleler olabilir. Bunlar bizim çöküntü haline gelmemizi sağlayabilir. Belki kendimizi mutsuz hissetmemizi sağlayabilir. Bu gibi durumlarda biz de İTÜ Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezi olarak online olarak size yardımcı olmaya çalışacağız. Gerekli bilgilerimizi İTÜ'nün ana sayfasında, PDR Merkezi'nin kendi sitesinde ulaşabilirsiniz. Lütfen çekinmeyin. Bizim için de online danışma yeni bir deneyim olacak. Hep beraber bu işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Sizlere çok çok güveniyoruz. Ayrıca çok özledik sizleri. En kısa zamanda tekrardan kampüslerimizde beraber olabilmek dileğiyle.